Görmezsin Elif almamı. Nasıl görmem? Dedemiz Kolağası Hasan Bey gibi. Büyük adam idi o. Neden müdürüm bilir misin? Der. Bulamadım sana uygun komutan der. Abi ne maaş verirler sana? Maaş? Konuşursun sen de cahil cahil be kardeşim. Abi, var senin çocukların abi. Sen hiç düşünmezsin. Yok hiç kimseye minnetim. Geldim güzel bir havadis için. Çıktı bir talip Emine İzmir'den. Oğlanın babası çok zengin. İsterlermiş namuslu bir kızcağız. Olsun fakir, lakin namuslu. Peki be kardeşim, koca İzmir'de kız mı yokmuş? Nereden bilirlermiş bizim Emine'yi? Var ya iki çeşmekli hemşerimiz Sadi, o söylemiştir. Demek olsun fakir ama namuslu olsun demişler. Demek duymuşlar namımı. Verelim böylesine Emine'yi. Çünkü anlarlar adamdan. Bilirim ben de her şeyleri. Çeker beni içip tereyağı, kaymak, bal. Lakin cam mekanların bakkallarından geçerim. Yetmez hamle gücüm. Ederim kendime kahır. Küserim. Ne sanırsın kardeşini?